Haber7 ekranlarından herkese merhaba. Ben Yavuz Selvi efendim. Dünyanın ve Türkiye'nin gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Bu hafta yanımda Haber7 Güvenlik Analisti Sayın Doktor Eray Güçlüer hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hocam yaklaşık bir aydır devam eden bir İsrail-Filistin savaşı var. İsrail'in büyük bir soykırımı var. Hava bombardımanı sürekli şiddetini artırıyor. Ama bu hafta dikkatimizi çeken bir gelişme, İsrail aslında çok da dünyaya duyurmadan bir kara harekatına başladı. Son durum nedir hocam? Nasıl bir strateji izliyor İsrail?
Beyt Hanut diye bir yer var. Buradan Gazze şeridine kadar olan mesafe 3 kilometre. Yani 3 kilometrelik bir alana kadar girebildiler. Tabii bazı nokta operasyonları, esirleri kurtarma amaçlı yapmaya çalıştılar. Fakat bu başarılı olamadı. Hamas güçleri 3 girişim olduğunu biliyoruz. 3 girişimi de etkisiz hale getirdi. Çatışmaların Beyt Hanut, Beyt Lahya hattında yoğunlaştığını biliyoruz ve yine aldığımız bilgiler henüz daha Beyt Hanut'u kontrol edemedikleri. Tabii burada yoğun bombardıman nedeniyle ciddi bir kara saldırısı beklentisinin aslında boşa çıktığını görüyoruz. Dikkat edilmesi gereken asıl husus, neden en uzak noktadan bunu deniyorlar? Aslında iki sebebi var. Birincisi, dikkat edilirse tek noktadan girme. Yani kuzeyden, batıdan, doğudan girme şeklinde değil. Bunun bir anlamı var tabii. İsrail'in tank ve mekanize birlikleri şu hatta konuşlanmış durumdalar. Bir, kuzey hattında, iki, doğu hattında. Dolayısıyla burada tek yönlü girme yaparak kuzeyden ve güneyden ateş desteği sağlayabiliyorlar. Bu da şunu gösterir. Ateş desteği olmadan bir kara saldırısı hava kuvvetlerine rağmen yapamıyorlar. Bu İsrail'in büyük bir zafiyetini açığa çıkarıyor aslında. İkincisi, normal şartlarda birden fazla noktadan girme yapılması lazım bir alanı kontrol edebilmeniz için. Tek yönlü girme birden fazla girmeyi yapamadıklarını gösterir. Bu da ikincisi. Ama burada daha sinsi bir stratejik plan olduğunu da size göstermek isterim. Şimdi şu hat, hemen şurada Erez, şurada Siderot, Beyt Hanun, Beyt Lahya ve Cebaliya. Dikkat edin, Gazze şehrinden bahsetmiyorum. Kuzeydeki sektörü bahsediyorum.
Evet.
Şimdi bu hattın kuzeyi, yani şu alanlar boş. Saydığım yerleşim yerleri Gazze şeridinde kuzeydeki ilk yerleşim yerleri. Yani beklendiğinin aksine İsrail Gazze şehrine yönelmiyor. Herkes Gazze'yi bekliyor değil mi?
Evet.
Gazze şeridiyle bu yerler arasındaki bölgeyi kontrol etmeyi amaçlıyor. Gazze'yi değil. Amaç küçük bir parça koparmak. Ama bu küçük parçanın çok büyük bir stratejik önemi var. O da şu dediğim istikamette Siderot, Beyt Hanun, Beyt Lahya ve Cebelya hattı eğer koparılabilirse buranın 36 kilometre kuzeyindeki Gazze Marin gaz sahası İsrail'in kontrolüne geliyor uluslararası hukuka göre. Demek ki ilk etapta bu stratejik alanı kendi kontrollerine alabilmek için bu küçük parçayı koparıp muhtemelen bundan sonra da sivil İsrailli işgalcileri buraya yerleştirmek. Aynı Batı Şeria'da olduğu gibi.
Hocam tam bu noktada savaşa Yemen'de Husiler de dahil oldu. Açık bir şekilde savaş ilan ettiklerini söyledi. Hizbullah da 7 Ekim'den bu yana ara sıra İsrail ordusuyla çatışmaya giriyor. Bu savaşın bölgesel olarak yayılmasına mı neden olur? Buradaki öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi çok büyük bir askeri güç hem Doğu Akdeniz'de hem de Kızıldeniz'de birikmeye başladı.
Evet.
Biz hep şunu merak ettik. Bu kadar büyük bir güç Gazze için fazla değil mi? Çok fazla.
Evet.
İkincisi, Gazze burada, Kızıldeniz'e niye gidiyorsunuz? Şimdi burada Kızıldeniz'deki askeri varlığı için bir meşruiyet sağlayabilmek amacıyla bir baktık ki Yemen'den füzeler atılmaya başlandı. Dolayısıyla şunu anlıyoruz. İsrail'in Gazze'yi ilhak planıyla küresel güçlerin Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme stratejik planı birbiriyle koordineli yürüyor. Hamas'la İsrail arasındaki mücadele varken ne oldu da birden Husiler Yemen'den buralara füze atılıyor? Bunun iki sebebi var. Birincisi, dünyanın bütün ilgisi şu an Gazze'nin üzerinde. Eğer bu ilgiyi buradan alıp başka bir noktaya taşıyabilirlerse İsrail buradaki insanlık dışı barbarca eylemlerini çok daha fazla yapabilme kabiliyetine sahip olacak. Şu an isteseler de istemese dünya toplumlarının İsrail üzerinde bir baskısı var. İsrail Gazze üzerindeki ilgiyi başka yerlerde İsrail'e yönelik tehdit var algısı yaratıp ve oralarda yeni çatışma alanları oluşturup İsrail'in buradaki hedefini daha rahat ele geçirmesi için bir zemin hazırlamak. İkincisi, İsrail'in Hamas'la mücadelesini bahane ederek hem Doğu Akdeniz'e hem de Kızıldeniz'e toplanmış olan bu Armageddon gücündeki o büyük devasa askeri varlığı aslında 3 aşamalı olarak kullanarak Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmek. Peki bu nasıl olacak? Suriye'deki Haşdi Şabi güçleri olan Kudüs Tugayı, Zeynebiyun ve Fatimiyyun güçleri bir tehdit. İkincisi, Lübnan'daki Hizbullah bir tehdit. Şimdi üçüncü bir tehdit daha oluşuyor. Yemen'deki Husiler. Dolayısıyla haritayı gözünüzün önüne getirdiğinizde küresel güçlerin planı birinci kademede bu güçlerle bir mücadeleye İsrail'i sokmak. İsrail bu mücadeleye girdiğinde de kendilerinin de doğrudan katılmasını sağlamak. Şimdi böyle bir durumda ikinci kademe olarak İran diğer bölgelerdeki, başta Irak olmak üzere koalisyon güçlerinin, artık bu adı konulmasa bir koalisyon oluşuyor. Bunların askeri varlıklarına ve diğer tesislerine saldırılar yapacak. Yine proksileri marifetiyle. Ama bu durumda da dikkat edin, olayın başta Suudi Arabistan olmak üzere diğer Orta Doğu ülkelerine sıçrama ihtimali var. Çünkü yönetimlerle halk arasında da bu konuda çoğu ülkede ihtilaf var. Yani her ne kadar Orta Doğu'daki yönetimler İsrail ve Amerika'ya adeta bağımlı hale gelmişlerse de toplumlar bu noktada yönetimlerle çoğu yerde ayrışıyor. Ürdün de dahil buna. Yani Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkeleri bu noktada bir domino etkisine maruz kalabilirler. Tam da bu noktada çatışmanın gelişmesi, ilerlemesi ihtimaline karşı dikkat edin. Ne oldu? Çin, Umman'a hemen Yemen'in komşusudur. Askeri güç gönderdi.
Rusya bunun için hazırlıklı olduğunu ya da hazırlanmakta olduğunu ifade etti. Yani orada Umman'a Çin'in askeri güç göndermesinin sebebi aslında Yemen'deki olası gelişmelerin yayılma ihtimalidir ve İran'ı koruma isteğidir. Ve dikkat edin, daha önce ne yaptı? Geçtiğimiz haftalarda Amerika THAAD sistemini kurdu. THAAD hava savunma sistemi. Böylece en nihayetinde küresel güçlerin mücadelesi bittiğinde İran'ın olası saldırısını bekliyorlar. Bunun için de şimdiden bu hava savunma sistemini kurdular. Peki amaç ne burada? Burada aslında şu anki mevcut siyasal sınırların daha küçük parçalara ayrılıp dünyanın enerji deposu olan Orta Doğu'nun bütün güç ve kaynaklarının tamamen Amerika'ya ve Avrupa'ya akmasını sağlanması. Eğer Orta Doğu devletleri daha küçük parçalara dönüşürlerse, toplumsal bütünlükler parçalanırsa bunlar kendi başlarına kurumsal yönetimler kuramayacaklar. Kurumsal yönetimler kuramadıkları zaman adeta küresel güçler oralara o 1800-1900 yılları arasındaki dönemde olduğu gibi kendi despot valilerini atamak suretiyle ya da kendilerine bağlı birer kişiler orada görevlendirmek suretiyle başka hiç kimsenin katkısı, desteği ya da müdahalesi olmadan Orta Doğu'daki bütün enerjiyi kendileri almış olacaklar. İkinci kademe ile üçüncü kademe arasında bunlar şekillenirken İran'ın artık son çare olarak müdahale etmesi gündeme gelebilir. İşte bunun için merak edilen soru şu. Bu durumda Çin ve Rusya ne yapacak? Çin'in oraya asker göndermesi, Rusya'nın hançer füzelerini kullanırım demesi, yani burada sen bir iş yapacaksın, yeni denklem kuracaksın. Kusura bakma, biz de bu denklemde yer almak istiyoruz. Biz de bu pastadan pay almak istiyoruz. Yoksa Gazze falan umurlarında değil. Bakın artık büyük küresel güçler tepinmeye başladılar. Yani birbirleriyle mücadeleye girme ihtimali var. Husilerle İsrail arasındaki mesafe 2200 kilometre. Yani eğer bir füze kullanmışlarsa ve gerçekten bu İsrail'i tehdit ediyor, bu orta menzil balistik füze olmalıdır. Orta menzilli bir balistik füzenin bir tek füze ağırlığı 21 tondur. Şimdi bu buraya görünmeden nasıl gelir? Göz mü yumuldu ya da orta menzil balistik füze diye atılan başka bir şey mi? Çünkü diyor ki Kızıldeniz'den atıldı. Kızıldeniz'den karadan karaya füze atamazsınız. O zaman deniz platformu var. Yani bir belirsizlik, bir karmaşa, bir bilgi kirliliği var. Ama sonuçta bütün bunların arkasında bir provokasyon olma ihtimali son derece yüksek. Dolayısıyla üçüncü kademe İran'ın zayıflatıldıktan sonra savaşa sokulması. Yani denklem bu. Bu olur mu olmaz mı? Olacak mı olmayacak mı? Bunu bilemiyoruz şu an. Yani neticede bir bloklaşma var ve dünya daha fazla ayrışmaya başladı. İran, Çin, Rusya hattı ile Batı ve Amerika hattı iyice ayrışmaya başladı. Bunun olası gelişimleri çok ciddi ve çok tehlikeli sonuçlar oluşturabilir. Buna karşı Türkiye'nin tabii hazır olması lazım.
Tam onu soracağım hocam. Ne yapmalı Türkiye?
Türkiye aslında yapacağını yapıyor. Yani bir kere siyasal istikrarını muhafaza ediyor. İki, o kadar çok savunma sanayinde gelişmeler artık takip edemiyoruz. İşte bunlar bizim çok önemli Gelişmelerimiz. Dolayısıyla Türkiye aslında devlet aklı şu anlattığım senaryoyu çok önceden görmüş durumda. Ve buna karşı hazırlıklı Türkiye. Bizi istemediğimiz bir savaşın içine çekemezler. Zayıfsanız sizi çekerler. Ama güçlüyseniz, ki güçlüyüz. Yani Orta Doğu'nun en güçlü ülkesi. Bakın hiç bana ülke ülke saymayın.
Tabii ki de.
Şu an Orta Doğu'da kim varsa onlardan çok daha, İsrail dahil çok daha güçlü bir pozisyondayız. Zaten denklemden küresel güçleri çıkan İsrail diye bir şey kalmaz. Dolayısıyla Türkiye bu noktada gücünü arttırmıştır ve yakın gelecekte de çok daha önemli savunma teknolojileri anlamında bir seviyeye ulaşacaktır. Ulaşması artık an meselesi. Çünkü bu konuda yürütülen projeleri biliyoruz. Tüm bunların hepsini göz önüne alacak olursak Türkiye ayrıca Somali'deki askeri varlığını ve Katar'daki askeri varlığını mutlaka güçlendirmelidir. Yine çok şu an dikkate almıyoruz ama bu çatışmaların Afrika kıtasına da rebound etkisiyle sıçrama ihtimali var. Orada da küresel güçlerin büyük bir mücadelesi önümüzdeki dönemde söz konusu olabilir. Orada da dikkat edin, Cebeli Tarık Boğazı'na hakim olan Fas'la da yine ilişkilerin geliştirilmesi önem arz etmektedir. Ne olacak hocam, hani oradaki o askeri varlığımızı güçlendirsek, siyasi ekonomik varlığımızı güçlendirecek ne olacak? Şöyle, onları bir Azerbaycan gibi, bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi bir paydaşlık ilişkisi şekline dönüştürebilirsek ve bunlar bizimle birlikte bir olası 3. küresel savaşa katılmazlarsa, bunu sağlayabilirsek, mücadelenin sonucunda oluşacak dünyadaki 3. yeni küresel sistemin başat aktörlerinden birisi Türkiye olur. O yüzden stratejiktir.
Hocam açıklamalarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com, bu noktada haber var.